Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf M E B kitabındaki ölçme değerlendirme sorularına bakacağız. İlk önce sayfa yüz elli dokuzdaki sorulardan başlıyoruz. Parça parça diğer soruların da çözümlerine bakıp videolarını yükleyeceğiz. Peki birinci sorudan başladığımızda aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadelerle doldurunuz demiş. Şimdi birinci sorumuzda fx fonksiyonunun A ve B noktaları arasındaki işte bir şeyi bu noktalardan geçen kesinin eğimine eşittir. Arkadaşlar buradaki verilen tanım bize bu fonksiyonun e, ortalama değişim hızını soruyor. E, ortalama değişim hızı bulunurken iki tane nokta belirleyip o noktalardan geçen doğrunun eğimine bakıyorduk. İkinci dereceden fonksiyonların grafiğini arkadaşlar bu zaten konu başlığımızdan birisi. Buna parabol denir. Y eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonlarının grafiğinin tepe noktasından geçen ve x eksenine dik olan doğruya arkadaşlar bu parabolün simetri ekseni deniliyor buna. E, bu parabolün tepe noktası r virgül k ise simetri ekseni x eşittir r şeklinde gösterilir. Burada x eşittir r şeklinde yazılması x eksenine dik olduğuna bir işarettir. Analitik geometride gerekli bunlarla alakalı açıklamalar yapılmıştı. Fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktaların absislerine fonksiyonun e, sıfırları denilebilir buna. Ya da fonksiyonun kökleri de denilebilir arkadaşlar. E, hangisini tercih ederseniz. Bir fonksiyonu bir aralıkta sıfırdan nokta nokta değerler almışsa o aralıkta fonksiyonun grafiği x ekseninin altına çizilir. Şimdi x ekseninin altına çizilmesi demek şu şekilde, mesela değerler x ekseninin altında çizdim. Dikkat ederseniz fonksiyon grafiğine. Buradaki bu fonksiyonun alacağı değerlerin hepsi negatiftir. O zaman bir fonksiyonu bir aralıkta sıfırdan küçük değerler alırsa fonksiyonun grafiği x ekseninin altındadır. Sıfırdan büyük değerler alırsa x ekseninin üstünde olacaktır. Y eşittir ax kare parabollerinin simetri ekseni neresidir diye sormuş. Bu parabollerin simetri ekseni e, x eşittir sıfır doğrusudur arkadaşlar. Ya da y eksenidir bu x eşittir sıfır doğrusu. Y eksenidir. Peki. Çünkü bunda şöyle bir açıklama yapılabilir. Bakın y eşittir ax kare artı sıfır x artı sıfır bu parabolün aslında yazılışı. R eşittir eksi b bölü iki a'dan sıfır çıkar. Yani bu da r x bileşenini gösterdiği için x eşittir sıfır doğrusu elde edilebilir. Bu şekilde bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Peki.
Tepe noktası B şıkkına geçtiğimiz zaman burada bir eşleştirme sorusu var. Tepe noktası eksi ikiye üç olan parabolün simetri ekseninin denklemi nedir? Simetri ekseni buradaki R değeri ile elde edilecek olan bir denklemdir. X eşittir eksi iki olacaktır. Buradaki R değeri eksi iki olduğu için x eşittir eksi iki de C şıkkında. Yani bunu buraya göstermeyelim, çok karışır yoksa orası. Buraya C diyelim. Peki değerlerini farklı renklerle yazmaya çalışalım. Bu parabol x eksenine teğet olduğuna göre a'nın değeri kaçtır? Şimdi bir parabol x eksenine teğetse bu parabolün, yani sekizinci sorudaki parabolün delta değeri sıfır çıkmalı. Delta değeri de b kare eksi dört a ve c. C dediğimizde bu sondaki sayıydı. Buranın sıfır gelmesi gerekiyor. Buradaki işlemi yaparsak a değerinin yirmi beş bölü dört geldiğini görebilirsiniz kolaylıkla. Bu da D şıkkında verilmiş. Bu parabolün minimum değerini sormuş dokuzuncu soruda. Şimdi parabolün minimum değerini sorarsa bana R değeri lazım. Yani aslında burada sorulan şey tepe noktası R virgül K olmak üzere minimum değeri K'yı soruyor. R'yi bulacağız. Eksi B bölü iki A'dan R'nin eksi geldiğini bulduk. K'yı arıyorum. X yerine eksi iki yazarsam eksi ikinin karesi dört ile eksi ikiyi çarptım. Artı üç. İşlemleri yaparsam eksi bir buldum. O zaman bizim buradaki aradığımız değer eksi birdir. O da E şıkkında var. Şimdi minimum değerinde neden tepe noktası buluyoruz? Bunu bir önceki videoda söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Kolları yukarıya bakan bir parabol x karenin katsayısından dolayı en küçük değerini burada alır. Burası da parabolün tepe noktasıdır. Yani eksi iki, eksi bir. Değer dediğimiz zaman y eksenine bakacağız. Y'deki değer eksi bir olduğu için en küçük değerimiz bu olacaktır. Bu arada şunları e, eledik. Peki. İkinci dereceden bir fonksiyonun grafiğinin x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı eksi on iki olduğuna göre simetri ekseninin denklemi ne olur? Şimdi e, x eksenini kestiği noktaların absisleri toplamı eksi on iki ise simetri ekseni dediği zaman, yani R'yi soruyor bana değil mi onuncu soruda? Ben R'yi şöyle bulacağım. X eksenini kestiği noktaların toplamının yarısıdır aslında R. Yani eksi on iki bölü ikidir. E, buradan R kaç gelir? Eksi altı gelir. O yüzden R eksi altı geleceği için bizim simetri eksenimizin denklemi x eşittir eksi altı doğrusu olacaktır. Burada x eşittir eksi altı doğrusu B şıkkında verilmiş. Bunu da bu şekilde eledik. Peki on birinci soruya geldiğimiz zaman bir fonksiyonun grafiği A birim sola B birim yukarı ötelendiğinde fonksiyonun grafiği elde ediliyor. Buna göre A çarpı B nedir? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun grafiği dediği zaman şimdi ben burada fx'in tepe noktasını bulayım. T F.
Eksi b bölü iki a'dan eksi bir e, r'si. X yerine eksi bir yazarsam k'sının da sıfır geldiğini göreceğim. Tepe noktası G'yi bulalım. Eksi b bölü iki a'dan r'si iki. X yerine iki yazarsak e, altı da bunun e, k'sı olacak. Şimdi birinci grafik A birim sola B birim yukarıya ötelendi dediği zaman birinci grafiği A birim sola ötelemek eksi birden A çıkarmak. B birim yukarı ötelemek sıfıra B eklemek demek. Bu durumda kimi buluyorum? İkinci parabolün tepe noktasını bulacağım. ikiye altıya. O zaman ne olacak? Birinci ile birinci, ikinci ile ikinci eşit gelecek. Yani sıfır artı B altı ise B'yi altı bulacağım. Eksi bir eksi A iki ise eksi biri diğer tarafa atarsam A'yı eksi üç bulacağım. Ben bu iki değeri çarptığım zaman bana çarpımlarını sormuş. Eksi on sekiz bulacağım sanırım. Ee, burada eksi on sekizi göremiyorum. Sanırım A'daki değerin eksi on sekiz olması gerekeceğini düşünüyorum. Herhalde doğru cevabımız bu olacak arkadaşlar. Peki. Buradaki sorularımızın çözümü bu kadar. En kısa zamanda diğer sayfanın çözümüyle yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.